Ha, Yeliz Gül Ege'den de bir bilgi gelmişti. Sizlere söz verdim bakın. Akdeniz Hürriyet bugün zehir akmış. Ve özellikle arıtma tesisiyle ilgili bence bir büyük skandal. Savaş ver bakayım görseli. Düden çayında kirlilik. Tabii yerel medyadaki arkadaşlar da çok üzerine gittiler. Bravo onlara. Ve Antalya Valiliği bir basın açıklaması yaptı. Ben de arkadaşlarımdan rica ettim. Dünyanın en güzel şehrini biz ne hale getiriyoruz? Düden çayı.
Ölen balıklar da var. Bir bakılmasında fayda var muhakkak yetkililer tarafından.
Vatandaş tepki gösterdi, ihbar etti. Yetkililer araştırma, valilik açıklama yaptı. Her yıl binlerce turistin ziyaret ettiği Düden Şelalesi'ndeki gözle görülür kirlilik ve balık ölümlerinin nedeni ortaya çıktı. Dört tesisin kirli sularını yer altına bıraktığı anlaşıldı.
Bu sağlık açısından da zararlıdır muhakkak. Tabii ki rahatsız ediyor.
Bu bir doğa katliamı, gerçekten bununla ilgili e, hepimiz endişeliyiz.
Antalyalılar endişelendi. Dünyaca ünlü Düden Şelalesi etrafa koku saçmaya başladı çünkü. Koku ve köpüklü kirliliği balık ölümleri izledi. Bu durum üç gün devam etti. Antalya Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü devreye girdi. Antalya Büyükşehir Belediyesi, Kepez Belediyesi, Devlet Su İşleri on üçüncü Bölge Müdürlüğü numuneler aldı, inceleme başlattı.
Yoğun bir koku var tabii. E, İçerik ne bilmiyoruz, yani bu önemli. Kaynak nereden geliyor?
Kirliliğin kaynağı yapılan incelemelerle ortaya çıktı. Düden Çayı civarında toplam beş atık geri kazanım tesisi denetlendi. beş tesisten dördünün kirli sularını yer altına bıraktığı anlaşıldı. Yerin yetmiş seksen metre altına bırakılan kirli suyun Düden Çayı'na karıştığı belirlendi. Yıkama sularını yeraltı su kaynaklarına karıştıran dört tesise idari para cezası uygulandı, deşarj noktaları körlendi. Düden Şelalesi ve çayının koruma statüsü iki bin yirmi yılının Eylül ayında kesin korunacak hassas alan statüsüne yükseltilmişti. Temenni bundan sonra Düden Çayı ve şelalesinin temizliği konusunda daha fazla hassasiyet.
Bakın bu bir rezalet, bu bir cinayettir. Rejiden Seçil, Seçil haklı. Parayı öder geçer. Kapatacaksın. Madem bu kadar vandalca davranıyorlar, o tesisi kapatmak lazım efendim bence.